Merhabalar, Sedat Biga ben, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Küçük bir analiz yapıyorum. Birlikte yapalım istedim. Daha sonradan bir renk değişimi yapacağız. Bakalım nasıl olacak. İlk önce bir saçın sağlığı ile ilgili fikir edinelim. Berk Bey, yanıma gelir misin? Elastikiyetine bakıyoruz burada. Bize ne kadar renk değişiminde müsaade ettiğini anlayalım ki ona göre çalışalım. Şimdi bizim saçlarımızın şuraya kadar bir problemi yok. Kendi doğal saçların zaten. İstediğimiz her değişikliği yapabiliriz şu bölgede. Fakat şurada birazcık daha dikkat etmemiz gerektiğini söylüyor. En uçları da şuradan itibaren kopmaya hazır. Yapacağımız renkler ciddi anlamda risk oluşturuyor saçların için. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Kesime izin verir misin?
Evet.
Ne kadar kesebilirim? Uçlarını düzelteceğim. Yani şurada zaten mevcut bir hasar var. Çünkü biz bu saçı mavi siyahtan bu renklere getirmiştik. Dolayısıyla üst üste yapılan işlemlerden dolayı o hassasiyet şuralarda var. Biz uçlarını şu kadar kesersek saçlarınız bittiği zaman şurada görmüş olduğumuz hassasiyet şurada yine kendini koruyacak. Bir ana renk oluşturalım istiyorum. Kumral gri tonlarında bir renk yapalım. Daha sonra uçlardaki renkleri de temizleyeceğiz. Buradaki turuncuya dönük yansımaları almamız gerekiyor. Bunları aldıktan sonra da çok hafif bir şekilde ombre yapacağız. Diplere yakın bir şekilde ki mevcut rengi tamamen değiştirelim. Başlayabilir miyiz?
Tabii.
Haydi o zaman. Evet, renk değişimimizi bitirdik. En başta bahsettiğimiz gibi süper çok açık bir renk yapmak istemedik özellikle. Çünkü uçlarda çok ciddi oranda bir hassasiyet var. Fakat renk değişimini de tam olarak yapabilmiş olduk.
Evet, elinize sağlık. Çok güzel oldu.
Beğendin mi?
Kesimi de çok beğendim. Kesimi de çok güzel oldu. Rengi de çok güzel oturdu. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Keyifle kullanın.